Ülkemiz Türkiye, ilimiz Antalya'dan tüm dünyaya saygılar, sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugünkü konum Antalya ve depremle ilgili olacak. Çünkü önemli bir konu diye düşünüyorum. Ve çoğu insanın bu konuda çok farklı bilinç sahibi olduğu ve tabii bakış açısı ve görüşle ilgili. Ben kendim şahsen şöyle bir araştırma yaptım ve Antalya'da daha önce fazlasıyla deprem yaşandığını, tsunami yaşandığını gördüm. Ve birçok insan Antalya falezler üstünde, sağlam kayalar üstünde kolay kolay deprem olmaz, dayanıklıdır olsa da diye bir düşünceye sahip. Şimdi geçmişten ders almamız lazım arkadaşlar. Yani Antalya'nın halkını bilinçlendirmek lazım bu konuda. Ve ben de böyle düşünüyorum. Yani olmaz, bir şey olmaz diye düşünmemek lazım. Önlem almak lazım bu konuda. Buradan kurumlara, kuruluşlara da hitap ediyorum. Lütfen temkinli davranalım, dikkatli olalım. Dünkü deprem bize bir sinyal olabilir, bir mesaj olabilir. Akdeniz açıklarında bir deprem tsunami'ye neden olabilir. Yani Antalya'nın bazı ilçeleri denize sıfır ve altı çok sulak bölgelerde konumlandırılmış. Ve bu ilçeler bence çok temkinli olmaları lazım. Yani bir an önce kentsel dönüşüme önem verip binaları da güçlendirmek lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bir an önce bu hızlı bir şekilde Antalya'yı restore edip zayıf binaları, eski binaları restore edip yenilemek gerekir diye düşünüyorum. Bu konuda arkadaşlarla görüştüm. Dediğim gibi birçok kişi yok bir şey olmaz, Antalya sağlam. İşte bu falezler dediğimiz olay var. Altı kayalık. Ama geçmişte su altında kalan antik kentler, depremde yok olan, yıkılan Antalya ve çevresindeki iller, bunlar bize Dikkat işareti veriyor yani. Ve Kahramanmaraş, Malatya, Gaziantep, Hatay, bunların hepsi Akdeniz bölgelerinde olduğu için, yani Kahramanmaraş da Akdeniz iklimine bölge olarak hemen hemen yakın. Akdeniz'de olan bir fay kırılması, kayması büyük felaketlere yol açabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu konuda sizlerden düşüncelerinizi alayım. Yazabilirsiniz yorumlarınızı. Umarım olmaz. Umarım ülkemiz bir daha böyle depremler yaşamaz. Yaşasa da sağlam şehirlerimiz olur. İnsanlarımıza zeval gelmesin, zayiat olmasın. Bu kadar arkadaşlar. Yani teşekkür ederim izlediğiniz için. Hepinize kazasız belasız bir ömür, sağlıklı, huzurlu bir ömür dilerim. Kendinize iyi bakın, esen kalın. İyi günler efendim.